Seni anlamak gerçekten zor. Çok garip bir insansın.
Garip kuşun yuvasını Allah yapar.
Yaptıkların çok güzel, iyi şeyler. Ama bütün bunları niçin, neden yapıyorsun?
Kovboylar iyilik yapmayı sever. Vahşi Batı'nın kanunu böyle. Atımla gezerim, iyiyi severim, kötüyü ezerim. <laughs>
Şapkanı neden çıkardın? Giysene. Sana çok yakışıyor.
Yakışıyor değil mi?
Hem de çok.
İyi mi?
Evet.
Vahşi Batı'nın bütün kızları da öyle diyor. <laughs> Ah. Kötü oluyorum, fena şeyler.
Ne gülüyorsun kızım kendi kendine? Çıldırdın mı sen?
Hayır, çıldırmadım. Hani Şaban'a gece konduları yıktırsın diye verdiğiniz iki milyon var ya!
Ee, ne olmuş?
O parayla yıkılan evlerin yerine yenisini yaptırıyor. Hem de senin arsalarının üzerine.
Neler saçmalıyorsun sen?
Dahası da var. Mahalleye bir de ilkokul yaptırıyor. Çok komik değil mi?
Olamaz.
Beni istemişsin abi. Emret.
Ne yapacaksan yap, bu Şaban denen adamı ortadan kaldır Cabbar. Anladın mı? Ortadan kaldır!
Baş üstüne abi.
Yalnız dikkatli ol. İşe kaza süsü ver.
Tamam abi, merak etme.
Ulan Şaban! Bana kazık atmak nasıl olurmuş, şimdi gör bakalım.
Şu yolları da bir asfaltlayalım artık.
Tamam abi, belediyeye müracaat ederiz.
Evelallah okul inşaatı da yakında bitiyor.
Bitiyor abi.
Allah senden razı olsun. Sayende çoluk çocuk perişanlıktan kurtulacak.
Aa, şu filme bak. Arizona kumarbazı. <laughs> Tanırım bu çocuğu, iyi oğlandır.
Tamam abi, tam zamanı.
Gözle!
Bu filmi gördüm, çok cesur oğlan.
Senden iyi olmasın abi.
İmkanı yok. Batı'da benden hızlısı yoktur.
Kimse senin eline su dökemez.
Şu kamyona bakın!
Deli mi ne?
Freni patlamış galiba, üstümüze geliyor. Kaçalım! Kaçın!
Kaçalım!
Kovboylar kaçmaz. Allah ah!
Aa! Allah Allah, o neydi ya? Magirus mu geçti? Dikkat etsene ulan!
Allah kahretsin, ölmedi! Herif yedi canlı be, gazla kaçalım!
Mucize bu!
Nasıl kurtuldu hayret?
Vallahi mucize!
Balıklama bir uçuş, Allah!
Senin abiden dikilir muhtar!
Cesaret dediğin böyle olur!
Küçük bir kovboy numarasıydı.
Yazıklar olsun size! Bir salağın hakkından gelemediniz.
Vallahi anlayamadım beyefendi. Koskoca kamyonla üzerinden geçtim, herif gene lastik top gibi ayağa fırladı.
Para istiyorsanız para! Bu adam ortadan kalkacak!
Yarın başka numara deneriz. Hiç merak etmeyin beyefendi. Yürü. Tamam, Şaban'ın işi bitti artık. Bu sefer onu Allah bile kurtaramaz.
Saatli bombayı nereye yerleştirdin?
İpragaz tüplerinin üstüne.
Biraz sonra Şaban'ın parçası kalmayacak.
Bu ocakçı da her gün geç kalıyor. Kovacağım iti, şu hale bak. Her taraf pislik içinde, rezillik. Bu ses de ne? Aa! Çaydan ses geliyor. Tabi taze çay kıpırdıyor. Bu çayın içinde hayat var. Dur şimdi pişireceğim seni. Acele etme lan, dur.
Ne kadar kaldı?
Tam bir dakika abi.
Demek ki bir dakika sonra Şaban fezada astronot. <laughs>
Ya anladık. Taze çaysın, pişireceğim seni. Bekle su kaynasın, acele etme. Ulan amma sabırsızsın, dur.
Ne kadar kaldı?
Kırk beş saniye abi.
Ya hiç susmuyor. Daha su yeni kaynadı oğlum. Tövbe estağfurullah.
Ulan yanlış mı ayarladın, ne yaptın?
Daha on saniye var abi.
Patla be, patla!
Ee, kafam şişti be. Ben şimdi senin...
Astır lan. Aa, patladı. <laughs> Çay patladı ya. <laughs>
Nasıl? Gene mi beceremediniz? Ha söyleyin!
Sen ne diyorsun abi? O bomba ile kahve havaya uçardı. Ama herif iyi saatte olsunlara karışmış. Kaldırdı bombayı bize attı.
Çarpılacağız sonunda. Buna el kaldıran çarpılır abi.
Adamların yarısı hastanede. Biz bu işte yokuz abi.
Allah belanızı versin! Bir işi halledemediniz. Ah, Mardinli burada olacaktı. Defolun! Gözüm görmesin sizi! Defolun! Alo? Acele Hollanda'ya telex çekin. Mardinli ilk uçakla derhal gelecek!
Ülküm, yükselmek, ileri gitmektir. İleri gitmektir. Varlığın, varlığın, Türk varlığına, Türk varlığına, armağan olsun. Armağan olsun. Ey bugünü sağlayan, ey bugünü sağlayan, Ulu Atatürk, Ulu Atatürk. Aşkta, kurduğun ülkede, gösterdiğin amaçla, hiç durmadan yürüyeceğimi.
Canan!
Ne işin vardı o herifin yanında? Nedir bu rezalet?
Sizin rezaletlerinizin yanında pek hafif kalmıyor mu babacığım? Yaptıklarınızdan utanıyorum.
Utandığın işlerin parasını yiyorsun ama. Giydiğin elbiseler, kürkler, altındaki araba... hepsi o paralarla alındı.
Hepsi yerin dibine bassın. Bundan sonra hiçbirini istemiyorum.
Ne işin vardı o köpeğin yanında?
Köpek senin adamların baba. Senin parana uşaklık, katillik edenlerin. Şaban temiz yürekli, gerçek bir halk kahramanı.
Sus!
Susmayacağım! Öldürsen de seviyorum Şaban'ı. Evleneceğim onunla.
Ne? Ne? Çıldırdın mı sen? Sen Cem'le evleneceksin.
Ölürüm de evlenmem.
Hem de Yıldırım nikahınla evleneceksin. Aksi halde o gecekondu mahallesine ellerimle benzin döküp yakar, yerle bir ederim. Anladın mı? O kadar!
Ne var ya o? Nedir bu telaşınız? Niye susuyorsunuz? Bir felaket mi oldu? Yahu Beşiktaş'ın yenilmesine alıştık. Fener desen önüne gelen yener. Galatasaray bu sene pek nanay. Başka? Zama kuyruğa şerbetlendik. Geriye ne felaket kaldı?
Daha kötü, şu evlenme ilanına bak.
Canan nasıl evlenir ya?
Olmaz böyle dava. Bu züppe oğlan senin yavukluğunu nasıl elinden alır?
Babası zorlamıştır.
Para bu, her şeyi yaptırır.
Şaban abi, sen vahşi batının aslan kovboyusun.
Öyleyim değil mi?
Göster ringoluğunu.
Göstereyim.
Asıl çifte tabancana.
Asıldım.
Bas nikah.
Bastım.
Ortada ne düğün kalır ne damat.
Kalmaz değil mi?
Kalmaz, kalmaz Şaban.
At, avrat, silah be abi. Yiğidin elinden nasıl alınır?
Atımı getirin.
Daha giyinmedin mi?
Affet baba, yapamayacağım.
Ne demek yapamayacağım? Deli etme adamı! Nikah memuru hazır, davetliler seni bekliyor! Tak şunu kafana!
Bu çiftin evlenmesine bir itirazı olan var mı?
Var!
Ah, geleceğini biliyordum.
Canan benden başkasıyla evlenemez. Değil mi kız?
Tabii evlenemem. Aslan kovboyum, Şaban'ım benim. Canım!
Bir dakika. Tut şu silahları, kızını kaçırıyorum. Olur mu lan ahzen? <laughs> John Wayne amcam kızı nasıl kaçırmıştı? Seni de öyle kaçıracağım. Gel bakayım. Oh, amma ağır mısın be? Bana bakın, peşimden gelen olursa vururum ha. Yürü kız.